Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine size yeni bir <clears throat> bilgilendirme videosu hazırladım. Bunun sebebi dün, yani on sekiz Nisan iki bin yirmi tarihi itibariyle saat on bir buçuk on iki gibi öğle saatlerinde Rusya Devlet Başkanı yeni bir kararname imzaladı. Bu kararnamenin numarası iki yüz yetmiş dört. Buna göre önemli değişiklikler ve yabancıların Rusya'daki kalımıyla ilgili bir takım kolaylıklar getirildi bu salgın hastalık nedeniyle. Bunlar hakkında size bilgi vereceğim. Tabii kararnameyi okuyunca o kadar e, karmaşık bir dille yazılmış ki e, en az bir yirmi defa okumanız gerekiyor anlamanız için. E, dün ben bunu bütün gün herhalde okudum. Biraz da akşam da üzerinde çalıştım. E, sizin anlayacağınız dilde bizi neler, yani Rusya'daki yabancıları ilgilendiren konu nedir bu kararnamede? Onları size anlayacağınız bir dille açıklamaya çalışacağım. on beş Mart itibariyle eğer bir yabancı Rusya Federasyonu'nda vize kanunlarına, vize rejimine uygun olarak bulunuyor ise bu yabancıların mevcut belgelerinin süresi on beş Haziran'a kadar donduruldu. Bu ne anlama geliyor? Önce bunu açıklayayım. Ee, diyelim ki on beş Mart'tan önce veya on beş Mart günü Rusya'ya giriş yaptınız veya altı aydır Rusya'dasınız. on beş Mart tarihi itibariyle elinizde bulan, bulunan turist vizesi olsun, özel aile vizesi olsun, davetiye gelmiş olabilirsiniz, V K S vizeniz olabilir, öğrenci vizeniz olabilir veya vizesiz bir pasaportla gelmiş olabilirsiniz. Mevcut elinizdeki belge veya bulunduğunuz vize rejimine uygun durumunuz on beş Haziran'a kadar donduruldu. Yani elinizdeki belgenin süresi, çalışma izniniz diyelim ki bugün bitti veya on altı Mart'ta bitmişti veya registreniz yarın bitiyor veya diyelim ki bir hafta sonra bitiyor. Bunların süreleri donduruldu. Yani on beş Haziran'a kadar, on beş Haziran günü de dahil olmak üzere bu elinizde bulunan mevcut Rusya'da legal olarak bulunmanızı sağlayan belgelerinizin süresi Bu geçen zaman içerisinde üç ay boyunca otomatik olarak uzatılmış oldu. Yani doksan gün otomatik olarak uzatılmış oldu. Bu nasıl olacak peki? Bir yere gitmeniz gerekiyor mu? Herhangi bir yere dilekçe vermeniz gerekiyor mu? Hayır. Kararnamede deniyor ki ilgili devlet kurumları bunları otomatik olarak doksan gün, yani on beş Haziran iki bin yirmi tarihine kadar uzattılar. Yani tabii bu donduruldu olarak geçiyor ama bunun anlamı bu uzatıldı. Herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Herhangi bir yere dilekçe vermenize gerek yok. Herhangi bir yere ilave başvuru veya bunu kayıt altına aldırmanıza gerek yok. on altı Haziran'da işlemler kaldığı yerden devam edilecek. Bu, bu geçen süreler size ceza olarak veya herhangi bir negatif şekilde size etkisi olmayacak. Anladığımız konu bu. Diğer ben barodaki arkadaşlarımızla epey bir görüşme yaptım. Yazılı olan bu metinden anladığımız konu bu. Peki bu daha önceden Rusya'da kaçak olarak gelenler on beş Mart iki bin yirmi itibariyle zaten vizesi bir çoktan bitmiş ama çıkış yapmamış olanlar, registresi bitmiş olanlar bu tarihten çok çok önce veya çalışma izni bitmiş ama kaçak çalışıyor olanlar, bunları kapsayan bir af şeklinde düşünebilir miyiz derseniz bunu çok soracaksınız. Böyle bir şey söz konusu değil. Maalesef on beş Mart itibariyle diyelim ki şahsın vizesi on Mart'ta bitmiş. Bunu kapsamıyor bu. on altı Haziran'da bu kişiyi yakaladıkları an ceza verecekler, deport edecekler. Nasıl işlemler yapılıyorsa bu on altı Haziran'da işleme konulacak. Şu avantajı olabilir. Diyelim ki sizin vizeniz on Mart'ta bitmişti. Sizi on beş Haziran'da dahil olmak üzere on altı Haziran'a kadar deport etmeyecekler, ceza vermeyecekler, hakkınızda herhangi bir idari ceza vermeyecekler, işlem yapmayacaklar, firmalar aynı şekilde bu işlemi uygulamayacaklar. Yani bu süre dondurulmuş oldu. Ama on altı Haziran'da dediğim gibi yakalandığınız an vize rejimini ihlal etmiş bir şekilde yine aynı şekilde cezaları hem ticari kuruluşlar hem şahıslar cezalandırılacaklar. Deport işlemleri eskiden olduğu gibi uygulanmaya devam edilecek. Yani ne yaptı Rusya hükümeti? on beş Mart'la on beş Haziran arasındaki süreyi dondurdu, yok sayıyor. on altı Haziran'dan itibaren işlemlerine devam edecekler. Kaldığı yerden dediğim gibi herhangi bir yere başvurmanıza gerek yok. Ayrıca Patent işlemi kaldırıldı. Patent almaya gerek yok. Tabii bu daha çok e, patentle çalışan, yabancı uyrukluları çalışan Türk firmalarını ilgilen, özellikle inşaat firmalarını yüzlerce, belki iki yüz, üç yüz, bazı inşaat firmalarında beş yüz kadar e, patentli, işte Özbekistan vatandaşı, Kırgızistan vatandaşı, Ukrayna vatandaşı, diğer e, ülkelerden Moldova vatandaşı, bunlar patentli olarak çalışıyorlar. Ve bu patent masraflarını da firmalar kendileri ödüyordu. Dolayısıyla önemli bir parasal yükten de firmalar bu üç ay süresince muaf tutulmuş oldu. Yani bu diğer yerel dediğiniz işçilerin çalıştırılmasında bunları patentsiz, patent süreleri bittiyse çalıştırabilirsiniz, patentsiz de çalıştırabilirsiniz. Patent için ayrı bir ödeme yapılmasına gerek kalmadı. Ama patent parasını ödediyseniz Nisan için bunu geri almanız mümkün değil veya Mayıs için önceden ödediyseniz bu ücretleri geriye e, tahsil etmeniz mümkün olmayacak. Bu konu. Diğer bir ikinci nokta bu kararnamede yine sizleri ilgilendiren patent ödemesini söyledim. Ee, herhangi bir belge ve çalışma izni olmadan yabancıları şirketinizde çalıştırmanız mümkün bu süre içerisinde. Bunun amacı nedir? Şahıslar on beş Mart ile on altı, on beş Haziran arasında Rusya'da kaldılar. Paraları da bitti. Bunların çalışması lazım. Firmaların elemana ihtiyacı var, gerekli. Ama bir türlü vize işlemlerini yaptıramıyorlar. Yeni kararnamede deniyor ki kişilerin Rusya Federasyonu'na giriş vizesi veya vizesiz olarak geliş amaçları artık önemli değil. Bu tarih üç ay Aralık'ta siz herhangi bir kişiyi turist vizesi de olsa, öğrenci vizesi de olsa, vizesi olmasa da veya V K S'nin süresi bitmiş olsa bile, özel davetiyeyle de gelmiş olsa iş yerinizde çalıştırabilirsiniz. Bunun için koşul nedir işverenlere? Firmanızın yabancı işçi çalıştırma izninin olması gerekli. Sadece geçici, sezonluk veya süreli bir sözleşme yapıyorsunuz üç aylık. Bu kişileri <clears throat> normal çalıştırabiliyorsunuz. Böyle bir kolaylık getirildi bu dönem için. Çünkü dediğim gibi insanlar burada kaldı ama neyle geçinecekler? Paraya ihtiyaçları var. Şirketler aynı şekilde işçiye ihtiyaçları olabiliyor. Bu şekilde bir uygulamanın, kolaylaştırmanın önü açıldı zamanlı olarak on beş Haziran'a kadar. Diğer bir hususta hmm, on beş Mart'ta cezai duruma düşmüş olanlar, diyelim ki on beş Mart'ta siz e, vize süresini ihlal etmiş durumdasınız. Bunların e, deport işlemleri, cezalandırma işlemleri dediğim gibi on altı Haziran'da yapılmaya başlanacak. Yani bu geçen üç aylık dönem içerisinde tamamen bu e, yabancılarla ilgili evrak işlemlerini dondurmuş oldular. Bu cezalar da artık on altısı, on altı Haziran'da işleme konulacak veya mahkemeleriniz varsa bunlar devam edecek. Böyle bir kolaylık getirildi. Onun dışında ne var bizleri ilgilendiren? Bu <clears throat> şey konusu önemli. Birçok vatandaşımız Türkiye'den arıyor. İşte R V P'si olan, Vid na jitelstvo'su olan, sürekli oturumlu olan Türkiye'ye gittiler ama dönemediler veya dönmek istediler ama uçak yok bildiğiniz gibi. Sınır kapıları kapalı. Bunların tabii Rusya Federasyonu dışında yüz seksen günden fazla kalmamaları gerekiyor. Yine bu süre donduruldu. Yani bu geçen üç ay on beş Mart on beş Haziran arasındaki üç aylık süre yüz seksen günün içerisinde sayılmayacak, çıkartılacak. Diyelim ki siz bütün sınırlar açıldı, notlarıma bakayım. Diyelim ki siz yirmi Haziran'da döndünüz buraya. Karantina süresi de uzatılmadı. yirmi Haziran'da döndünüz ve on Mart'ta Türkiye'ye gitmiştiniz. Bu geçen üç aylık süre sizin Türkiye'de kaldığınız süre içerisinde sayılmayacak. Bunu hesaplamadan yapılacaklar. Dolayısıyla bu şekilde bir endişeye kapılmanıza da gerek kalmadı. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. on beş Mart iki bin yirmi bugün bitti. on altı Mart iki bin yirmi ne zaman başlıyor? on altı Haziran iki bin yirmide başlıyor. Böyle bir anlatım şekliyle de belki daha iyi anlamış olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her gün farklı farklı ülkelerde bu karantina ve salgın hastalıkla mücadele amacıyla çeşitli kararlar alınıyor. Türkiye'de olsun, Rusya'da olsun hükümetler gerek vatandaşlarının sağlığını korumaya çalışırken bir taraftan da ekonomilerinin ve iş adamlarının ve çalışanların zarar görmesini engellemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla her gün yeni değişiklikler olabiliyor. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bu sürekli değişikliklerden doğru haberleri almak istiyorsanız kanalımızı takip etmeye devam edin ve abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.